Keyf-i Yorum sayfasının değerli takipçileri, bu hafta sizlerle liderlik konusunda hasbihal etmek istiyoruz. Malumunuz son günlerde liderlik konusu oldukça revaçta. İş dünyasında liderlikten, siyasi dünyadaki liderlikten sıkça söz edilmektedir. Biz de lider kimdir, kime denir, liderin görevleri nelerdir, liderlik çeşitleri nelerdir, bu konuda sizlerle konuşmak, bu konuyu masaya yatırmak istiyoruz. Lider bir amacı gerçekleştirmek için başkalarının gayretlerini en üst seviyeye çıkaran kişidir. Liderlik bir makam değildir. Atanılarak gelinen bir makam değildir. Liderlik ya doğuştan getirilir ya da şartlar sizi oraya taşıyabilir. Türk toplumunda maalesef lider çok az yetişmekte. Bunun nedeni de bizim toplum yapımızla alakalı bir durum. Son yıllarda biliyorsunuz toplumda şöyle bir atalet başladı. Babalar çocuklarını askere gönderirken şöyle sıkı sıkı tembihler. Evlat çok öne çıkma, arkada da kalma, ortada idare et. Böyle bir toplumda, ebeveynlerin böyle söylediği bir toplumda siz nasıl liderler bulacaksınız, nasıl liderler ortaya çıkaracaksınız? Liderliği doğuran, liderliği yaratan nedenler vardır. Bunlara biz içsel nedenler, dış nedenler olarak görürüz. Dış nedenlere baktığımız zaman güç ve prestij elde etmek maksadıyla insanlar lider olabilirler. Karar veren olmak adına liderler olabilirler. Daha çok para kazanmak hırsıyla lider olunabilir. Çevre sizi oraya iter, liderliğe iter, çevre baskısıyla olabilirsiniz ve bazı insanlar da artık benim lider olma sıram geldi gibi kendi kendine durumdan vazife çıkararak liderlik anlayışı doğmuş olabilir. İçsel liderlik ise biraz daha bizim Türk toplumuna yatkın bir liderlik anlayışı. İnsanlara yardımcı olmak, insanlara yardım etmek bizim kültürümüzün temel nedenlerinden bir tanesidir. Bu liderlik için bir uygun sebeptir. İnsanların inandıkları bir dava vardır. O dava neyse herkesin kendine göre bir davası vardır. Ve insanlar bu davalarını gerçekleştirmek adına liderlik yapmak isterler. Yine topluma katkı koymak anlayışıyla liderlik yaparsınız. Ya da çalıştığınız iş yerinde olabilir. Bu bir siyasi partide olabilir. Oradaki lideri kabul edemezsiniz. Onun yönetimini beğenmezsiniz. Siz daha iyisini yaparım diye bu liderliğe soyunmuş olursunuz. Liderlerin bulundukları yerlerde temel görevleri vardır. Eğer bu bir futbol kulübü ise, bu bir spor kulübü ise liderin görevi bu spor kulübünü şampiyon yapmaktır. Çünkü nihai hedef şampiyonluktur. Bir siyasi partinin lideriyseniz partinizi iktidara taşımak gibi bir göreviniz vardır. O partinin, o örgütün amaçları doğrultusunda partinizi iktidara taşımak durumundasınız.
Ya da bir şirkette çalışıyorsanız, bir şirkette liderlik yapıyorsanız şirketin daha çok para kazanmasını sağlamak gibi bir göreviniz vardır. Liderler çalıştıkları ortamlarda ilham verici ortamlar yaratmak zorundadır ve liderler mutlaka bir bölen değil, birleştiren lider olmak durumundadır. Burada tabii liderlerin özellikleri söz konusu oluyor. Peki lider özelliklerine baktığımız zaman literatürde baktığınızda, araştırdığınızda, okuduğunuzda yüzlerce lider özelliği yazılmakta. Lider şöyle olmalıdır, lider böyle olmalıdır. İnanın bu özellikleri okuduğunuzda veya araştırdığınızda bütün bu liderlerin bir insanda olması mümkün değil. Eşyanın tabiatına aykırı. Biz biliyoruz ki mükemmel lider yoktur, mükemmel liderlik yoktur. Mutlaka insanız, kusurlarımız olabilir. Bütün her şeyi bir melek gibi bir liderde toplamak mümkün değildir. Onun için ben bu videomuzda size yüzlerce liderlik özelliği yerine 5-10 tane liderin olmazsa olmaz olan özelliklerinden bahsedeceğim. Lider özelliklerinin en başta geleni liderin gerçekçi olması gerekir. Sahte olmamalı, yapmacık olmamalı. Lider her şeyden önce kendisi olmalıdır. Ve lider kesinlikle dürüst olmalıdır. Ve dürüstlükle birlikte lider güven vermelidir. Hem liderlik yaptığı örgütte, siyasi partide veya şirkette kendisinin takipçilerine lider güven vermelidir. İnsanlar lidere güvenmelidirler ki liderin gösterdiği amaçlara, gösterdiği hedeflere doğru gitsinler. Bu güven öyle bir şeydir ki %100 olmalıdır. %99 güven duyuyorum, %1 şüphe hissediyorum demek doğru değildir. Ya güvenilirsinizdir ya da güvensizsinizdir. Türk kültüründe güven esastır, şüphe istisnadır. Kendi takipçilerine güven veren liderlere baktığımızda tarihte hep başarılı sonuçlar alınmıştır. Mustafa Kemal Atatürk'ten bir örnek verirsek, Türkiye'yi ziyarete gelen 8. Edward Mustafa Kemal'le bir görüşme talep eder ve görüştüklerinde Atatürk'e siz milli mücadeleyi, Kurtuluş Savaşı'nı nasıl kazandınız deyince Atatürk belinden silahını çıkarır ve silahtaki bütün mermileri boşalttıktan sonra dışarıdaki bir Mehmetçiyi çağırır. Gel evladım der. Tabi asker bunları görmez. Ondan sonra silahını askere uzatır. Evladım vur kendini der ve asker hiç tereddütsüz silahı çakağına dayar ve tetiği çeker. Ondan sonra Atatürk 8. Edward'a dönerek der ki biz milli mücadeleyi işte böyle kazandık. Liderlerin tutarlı hedefleri olmalı ve bu hedefleri de örgüt üyelerine, kendisini takip edenlerine kabul ettirmelidir. Yani bu hedefleri onu izleyenlerin de içselleştirmesini sağlamalıdır.
Liderler sorumluluk sahibi olmalıdır. Burada sorumluluk da başarıyı da başarısızlığı da kendi üzerinden tahvil etmelidir bir lider. Lider başarılı olunca bu başarı bana ait, başarısız olunca takipçilerime ait demek doğru bir tavır değildir. Liderler sefada arkada, cefada önde olan kişilerdir. Hatırlayın, Sultan Alparslan Malazgirt Savaşı'nda eğer beyaz atına binip ordunun önüne düşüp bizzat savaşa kendi girmeseydi bu az sayıdaki Türk askeri kendinden daha büyük olan Bizans askerini acaba yenebilir miydi? Aynı zaferi sağlayabilir miydik? Dolayısıyla başarıyı kabul ettiği gibi liderler başarısızlıkta da sorumluluğu almalıdır. Güzel bir söz vardır. Başarının babası çok olur, başarısızlık yetim kalır. Yine lider kendisini adamalıdır. Hangi örgütte liderlik yapıyorsa o örgütün hedeflerine kendisini adamalı ve bunu da kendisini takip edenlere hissettirmelidir. Hani söylediğimiz gibi lider enerjiyi sinerjiye çeviren ve takipçilerine bu enerjiyi taşıyan kişidir. Liderler çalışkan olmalı, mücadeleci olmalıdır ve mücadeleci ruha sahip olmalıdır ve liderler mutlaka risk alan kişiler olmalıdır. Eğer siz risk almayı beceremiyorsanız liderlik yapamazsınız. Liderliğin en temel şartlarından bir tanesi de liderlerin risk almalıdır. Hani herkesin bildiği bir örnek vardır. Kaplumbağa bile ilerlemek istiyorsa mutlaka kafasını kabuğundan çıkarıp ilerlemesi lazımdır. Lider olmak için mutlaka risk almamız gerekir. Yine riske bir örnek olarak yine Atatürk'ten bir örnek vereceğim. Mustafa Kemal milli mücadele başlatmak üzere 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıktıktan sonra Havza'ya geçer ve Havza'dan telgraf çekmek ister. Postaneye gittiğinde telgraf memuru, "Paşam dışarıda gök gürlüyor, şimşek var, yıldırım var. Böyle bir havada telgraf çekemem. Eğer çekersem ben bir yıldırım düşmesi, bir şimşek çakmasıyla burada kömür olabilirim" der. Mustafa Kemal bu telgraf çekilmeli der. Sen çek der ve elini telgraf memurunun elinin üzerine koyarak riski paylaşır. İşte liderlik budur. Liderlik risk alma işidir. Lider olacak ya da liderlik yapacak kişilerin vizyon sahibi olması lazım. Yani bir ufku olması lazım ve bu ufku da bu vizyonu da takipçilerine inandırması gerekir. Liderler günü kurtarmak için değil, geleceği kurmak, geleceği kurtarmak adına mücadele ederler. Ve liderliğin en önemli özelliklerinden bir tanesi de iyi ekip kurmaktır. Başarılı liderler ekiplerini çok iyi kurarlar. Ve siz ekibinizi iyi kurduğunuz zaman başarınız kaçınılmaz olur. Liderler kurdukları ekipte kendisinden daha bilgili, konunun uzmanı kişileri toplarlar. Benim de çok sevdiğim güzel bir söz vardır.
Cücelerle çalışırsanız dev olursunuz. Devlerle çalışırsanız devleşirsiniz. Türk tarihine baktığımız zaman başarılı olmuş hakanlarımızın, padişahlarımızın mutlaka yanında lider erenleri vardır. İşte Fatih Sultan Mehmet'in Akşemseddin olmasaydı, Kanuni Sultan Süleyman'ın Ebu Suud Efendisi olmasaydı, Osman Gazi'nin Şeyh Edebalı'sı olmasaydı belki liderler bu denli başarılı olamazdılar. Liderler iyi bir dinleyicidirler. Paydaşlarını gayet iyi dinlerler ve paydaşlarına geri bildirimlerde bulunurlar. Sorunları çözerler ve insanları takdir etmeyi bilirler. Lider geçmiş başarılarına takılı kalmaz. Bir şeyi yaparken de ben bunu geçmişte yapmıştım oldu, şimdi yaparsam tekrar olur anlayışı yanlıştır. Çünkü geçmişte yaptıklarınız o dönemin şartlarına göre başarılı olmuştur. Bugün şartlar değiştirmiştir. Başarılı olamayabilirsiniz. Onun için Mevlana'nın güzel sözü var. Dünkü güneşle bugünkü çamaşırlar kurutulmaz der. Liderler ekiplerini yetkilendirirler. Kendinin altındaki onu takipçilerine yetkiler verirler. Lider her şeyden önce çok iyi bir iletişim uzmanı olmalıdır. Ve herkese açık olmalıdır. Liderler herkese eşit uzaklıkta değil, herkese eşit yakınlıkta olmak durumundadır. Burada eskiden Türkiye'de bir moda vardı. Belediye başkanları ilk seçildiklerinde bürolarının kapılarını sökerlerdi. Daha sonra da başka gizli bürolarda çalışırlardı. Bizim kapımız herkese açık algısı yaratırlardı. Hayır, kapınızın açık olması önemli değil. Sizin kalbinizin, yüreğinizin insanlara açık olması lazım. Dolayısıyla insanlar iletişimi sağlarken sözlerin %7, sesin %38, beden dilinin ise %55 gibi bir etkisi vardır. Bu nedenle iletişime açık liderler başarılı olurlar. Liderlikte bir de çok konuşulan karizma konusu var ki bu ne derece doğrudur tartışılabilir. Karizma dış görünüşle etkili olmaktır. Evet, tarihte de, geçmişte de, günümüzde de karizmatik liderler görebiliriz. Bazı liderler karizmatiktir ama liderlik özellikleri yoktur. Bazı kişilerde karizma yoktur ama liderlik özellikleri vardır. Örneğin Gandhi'de karizma bulamayabilirsiniz. Ancak Gandhi'nin liderliğini kimse tartışamaz. Karizma olup da liderlik özellikleri olmayan liderler toplumları mahvına sebep olmuşlardır. Lidersiniz, insanları peşinizden sürükleyebilirsiniz ama nereye doğru sürüklüyorsunuz? Tarihe baktığımızda işte Hitler, Stalin, Mussolini de karizmatik liderlerdi ama toplumları götürdükleri yerler belli ve toplumların felaketlerine mal olmuştur. Bence insanları peşlerinden koşturmak yerine, düşün peşime demek yerine gelin birlikte koşalım anlayışı daha doğrudur. İnsanları peşinizden sürüklemek yerine insanlarla birlikte ortak oluşturduğunuz hedeflere koşmak daha doğru iş olacaktır.
Ve liderliğiniz siz olmadığınız zaman da devam ediyorsa gerçekten lider olmuşsunuzdur. Ancak lider yok olunca bütün amaçlar, hedefler yok olmuşsa bu bir doğru bir düzgün bir liderlik sayılamaz ve lider gidince her şey biter. Liderler yeni fikirlere ve değişime mutlaka açık olmalıdırlar. Liderlik tiplerine baktığımız zaman bunları dört grupta görüyoruz. Otokratik liderler, demokratik liderler, liberal liderler ve babacan liderler olarak karşımıza çıkıyor. Ve son yıllarda da etkili liderlik ortaya çıkmış durumda. Otokratik liderliğe baktığımız zaman geleneksel yapıya bağlı liderler, bunlara bir yerde karizmatik liderler de diyebiliriz. Biliyorsunuz ataerkil bir aileden geldiğimiz için daha çok otokratik liderler etrafını dinlerler. Ancak son sözü yine onlar söyler. Demokratik liderler ise ekip çalışmasına önem verirler. İstişareye açıktırlar, iletişime açıktırlar, ekibi dinlerler ve ekibin kararları doğrultusunda, alttaki insanların kararları doğrultusunda bir karar verirler. Liberal liderliğe baktığımız zaman liberal liderlikte maalesef takipçilerin liderle görüşme imkanları, diyalog imkanları kısıtlıdır. Kolay kolay onunla görüşemezler ve takipçiler kendi sorunlarını kendileri çözerler, kendilerini geliştirirler, kendi motivasyonlarını kendileri sağlarlar. Ve burada liberal liderlik tarzında çok böyle bir bağlayıcılık yoktur. Daha bir gevşek, daha rahat bir ortam vardır. Babacan liderlikte ise lider baba görevini üstlenir. Bir aileyi hani bir arada tutmak nasıl bir görevse lider de kitlesini, örgütünü bir arada tutmak adına birçok fedakarlık yapar. Bugün artık liderlik anlayışları da değişmeye başladı. Geçmişte kendi kurallarını koyan liderler makbulken bugün insanların bireysel farklılıklarını kabul eden ve onları bir potada eriten liderlikler daha makbul hale geldi. Geçmişte liderler kendilerine benzeyen insanları etrafına toplarken bugünkü liderlik anlayışında kendinden farklı konuşan, farklı düşünceleri olan ve olaylara farklı açılardan bakan insanları bir araya getiren liderlik anlayışı söz konusu. Eskiden geçmişte korkulan insanlardan lider olurdu. Bugün ise lider ulaşılabilir, korkulmayan ve kendisine yaklaşan liderler daha makbuldür. Eskiden iyi konuşan hatip liderlik makbulken bugün doğru soruları sorabilen, insanları anlayan, anlamlı sorular soran liderlik makbul. Geçmişte gücünü göstererek insanları korkutan liderlik makbulken bugün artık anlam duygusuyla kitleleri peşinden sürükleyen, onları anlayan liderlik makbul durumdadır. Bütün bu anlattıklarımızın ışığında lider doğulur mu, lider sonradan mı olur tartışmasına çok girmek istemiyorum. Ancak baştan saydığım liderdeki bazı özellikler, dürüstlük, güven, adil olmak gibi, Bu özellikler sonradan bir eğitim alınarak başarılacak bir konu değildir. Liderin çocukluğundan beri hem çevresinin hem ailesinin ona kazandırmış olduğu özelliklerdir. O kültürün o kişiye yüklediği özelliklerdir. Yoksa sonradan eğitim alarak ben eğitim aldım, bundan sonra dürüst olacağım, ben işte eğitim aldım, insanlara güven vereceğim söylemleri çok inandırıcı olamaz. Bir kere lider adil olmak zorunda, güven vermek zorunda ve dürüst olmak zorunda. Tekrar edersek hiçbir lider mükemmel değildir. Zaten mükemmel liderlik diye bir şey yoktur. Sonuçta insanız, beşeriz, şaşarız, yanlışlarımız olacaktır. Önemli olan en az hata ile kitleleri sürüklemek, kitlelerle birlikte bir amaca, bir hedefe yürümektir. Bu nedenle siz siz olun, liderlik düşünceniz varsa veya toplum sizi oraya yakıştırıyorsa ne olur bölen lider olmak yerine birleştiren lider olun. Sözlerimi sonuna gelirken liderlik düşünen arkadaşlara, lider olmayı hayal eden veya bu uğurda çaba sarf eden arkadaşlara şunu söylemek istiyorum. Adil olun, arif olun ve zarif olun. Hepinize saygılar sunuyorum.